A B C'de bir kare, A E B bir eşkenar üçgen. Bakın bu soru tipleri klasik soru tipleridir. Şu karenin bir kenarları eşittir. Aynı zamanda bu karenin şu kenarları da eşittir. Dolayısıyla eşkenar üçgenin de bütün kenarları eşit olur. Burada şu A B kenarı hem eşkenar üçgene ait hem de kareye ait. Dolayısıyla şurası altmış derecedir. Burası altmış derecedir. Burası altmış derecedir. Şurası ne oldu arkadaşlar? otuz oldu. Bakın ikizkenar üçgen var. Dolayısıyla burası da yetmiş beş, yetmiş beş oldu. yetmiş beş, altmış ve kırk beş derece olarak B şıkkını ne yapıyoruz arkadaşlar? İşaretliyoruz. İkinci soru karede arkadaşlar köşegenler biliyorsunuz birbirlerini dik keserler. iki kök iki dört x eşittir soru işareti demiş. Bakın o zaman diğer köşegeni çizdiğim zaman arkadaşlar diğer köşegenimiz ne oldu? Dik oldu. O zaman buralar iki, iki olur mu? kırk beş, kırk beş, doksan üçgeninden. Bakın burası iki, burası dört ise şurası kesinlikle otuz derece midir? Evet. Burası kırk beş derece. kırk beş, otuz, x'e ne kalır? on beş derece kalır. Evet. Üçüncü sorumuza bakalım. Bir kenarın uzunluğu dört kök ikiymiş. D E üç tane B E'ymiş. Yani ben buraya M dersem şurası üç M'dir arkadaşlar. Diğer köşegenimizi çizelim. Diğer köşegenimizi çizdiğimiz zaman köşegenler birbirlerini ne yapıyordu? Dik ortalıyorlardı. M'ye iki M olarak buradan ayrılır. Dolayısıyla ne oldu? Burası dört kök iki ise dört olur. Burası iki olur. iki olur. Burası da dört olur. Şuradaki arkadaşlar dik üçgenimizi gördünüz mü? Evet. ikinin karesi, dördün karesi, x'in karesi. ikinin karesi dört, on, on altı, x'in karesi, x buradan nedir? iki kök beştir. Zaten bu da bizim tanıdığımız üçgen. iki, dört, iki kök beş üçgenidir. Evet. Dördüncü soruya bakalım. A B C'de bir kare, F C iki tane D F'ymiş. F C iki tane D F'ymiş. Buralara M ve iki M dersem sevgili arkadaşlar. Şu üç kök beşi kullanacağım. Şurası birmiş. Bakın. O zaman şurası nedir? üç M'dir. Şuradan bir tane dik indirdiğim zaman bakın burada bir dik üçgen oluşur ve Pisagor bağıntısını kullanabilir miyiz? Bakalım üç M. Şurası M olur. Şuraya ne kalır? iki M eksi bir kalır. Burada bakın Pisagor bağıntısını uygularsak M'yi bulabiliriz. üç kök beşin karesi dokuz çarpı beşten kırk beş eşittir. üç M'nin karesi dokuz M kare artı iki M eksi birin neyi karesi? Buradan kırk beş eşittir. dokuz M kare artı dört M kare eksi dört M artı bir. Buradan kırk dört eşittir. on üç M kare eksi dört M. kırk dört eşittir. M parantezinde arkadaşlar on üç M eksi dört. M buradan kırk dördün çarpanları iki çarpı yirmi iki olur. iki verirsem arkadaşlar mesela on üç çarpı iki yirmi altı, yirmi altıdan dört çıktı yirmi iki. Demek ki M ikiymiş arkadaşlar. M iki ise M iki ise arkadaşlar şurası iki ise şurası altıdır. Tamam. M ikiymiş. iki çarpı iki dört, dörtten bir çıktı. Arkadaşlar şurası üçtür. Dolayısıyla x'imize ne kalır? beş kalır. Evet, altıncı soruya bakalım. Pardon, beşinci soruya bakıyoruz. Şurası iki kök üç. Bakın iki kök üç aynı oranda gelmiş şurada. Tam demek ki burası arkadaşlar orta tabandır. Dolayısıyla ben şuralara arkadaşlar A, A dersem iki A'dır. Tüm bir kenarın uzunluğu iki A'dır. O zaman burası iki A eksi iki midir? Evet. Şurada ne var arkadaşlar? Bir Pisagor bağıntısını gerektiren bir dik üçgen var. iki kök üç, iki kök on üçün karesi elli ikidir. elli iki eşittir A kare artı A kare artı iki A eksi ikinin neyi arkadaşlar? Karesi. Buradan elli iki eşittir A kare artı dört A kare eksi sekiz A artı dörtten ne çıkar arkadaşlar? Düzenliyoruz. kırk sekiz eşittir beş A kare eksi sekiz A. Peki ne olur? kırk sekiz eşittir A parantezinde beş A eksi sekizdir. A buradan arkadaşlar dört verirseniz A'ya dört çarpı on iki, bakın dört çarpı on iki kırk sekiz yapar. A dört ise X nedir? sekiz olarak karşımıza çıkar. Evet, bir alan sorusu karede. Arkadaşlar altıncı soru A B C'de bir kare. Şurası altıymış, üçmüş. Diyor ki boyalı bölgenin alanı kaç cm karedir diyor. Şuranın alanını bulmak için arkadaşlar şu boşlukların alanını bulmamız lazım. Onların alanını bulmamız için de şuradaki kenarları ne yapmamız lazım? Bulmamız lazım. Peki şöyle yapılabilir mi? Ben buraya K dersem arkadaşlar şurası nedir? altı artı K'dır. Şu iki üçgen benzer midir? Bakalım benzer mi? Alfa doksan, beta doksan, alfa, şurası da beta'dır. Dolayısıyla alfanın karşısı altıdır. Alfanın karşısı üçtür. Demek ki altı bölü üç oranı var arkadaşlar. Evet, beta'nın karşısında altı artı K var. Beta'nın karşısında K var. Buradan sadeleştirmeleri yaptım. altı artı K. K buradan altı çıktı. K altıymış arkadaşlar. O zaman on ikiymiş burası. Peki. altı çarpı on iki bölü iki ne yapar arkadaşlar? otuz altı yapar. Buranın alanı otuz altı. Burasının alanı da dokuz arkadaşlar. Ne yapacağız? yüz kırk dörtten yüz kırk dörtten tüm alan yüz kırk dört. yüz kırk dörtten otuz altı, dokuz, kırk beşi ne yapacağız? Çıkartacağız. O da doksan dokuz olarak karşımıza çıkar sevgili arkadaşlar. Evet. Bu sayfamız böyleydi.
Şimdi diğer sayfaya ne yapacağız? Arkadaşlar bakacağız. Diğer sayfada yine yeni nesil soruları var arkadaşlar. Bakalım. yedinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. yedinci soruda alanı kırk sekiz centimetre kare olan, yani şunun alanı kırk sekizmiş olan şekil birdeki dikdörtgenlerden özdeş dört tanesi şekil ikideki gibi birleştiriliyor arkadaşlar. Şu şekilde birleştirilmiş. O zaman burası kırk sekiz, kırk sekiz, kırk sekiz ve kırk sekizdir. Peki. Şekil ikideki boyasız bölgenin alanı da altmış dört centimetre kareymiş. Şuranın alanı da altmış dört centimetre kare ise burası bir kare de olur ve sekiz olur şuralar. Kenarları sekiz olur. Bir tanesinin eş dikdörtgenlerden bir tanesinin çevresi kaçtır diyor. Yani şurası arkadaşlar mesela şurası A, B ise arkadaşlar A ile B'nin çarpımı kırk sekizdir. Bu bir. Bir de arkadaşlar şurada bakın A dedik. Şurasına tamam B idi. B eksi A. B eksi A'mız da sekizmiş arkadaşlar. O zaman B burada nedir? A artı sekiz midir? Evet. Şurada yerine koyarsak A artı sekiz arkadaşlar. A'yı bulabiliriz mesela. A artı sekiz eşittir kırk sekizmiş. A'ya öyle bir şey vereceğim ki arkadaşlar çarpımları ne olacak? kırk sekiz olacak toplayınca. A'ya dört verirsem arkadaşlar dört çarpı on iki ne olur? kırk sekiz olur. O zaman demek ki A'mız dörtmüş. B'miz ne olacak arkadaşlar? B'miz de on ikidir. B'miz de on ikidir. Eş dikdörtgenler bir tanesinin çevresini sormuş. dört artı on iki ne yaptı? on altı. on altı ile arkadaşlar iki tane dört artı on iki. iki çarpı on altı otuz iki birim olarak karşımıza çıkar. Evet. Sekizinci soru bir eski nesil yeni nesil karışımı bir soru arkadaşlar. Bakıyoruz. A, B, C, D, C, E, F, G birer kareymiş. O zaman buralar dörde dörttür, dörttür, dörttür. Bunları gördük. Açıortaymış arkadaşlar. Şurası açıortaymış. Tamam. X'i soruyor arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın burada şurası kırk beş derece ise ne oldu? yirmi iki buçuğa yirmi iki buçuk olarak ayrılır. Şurası da altmış yedi buçuk olur. Burada size bir şey öğreteceğim arkadaşlar. Bakın yirmi iki buçuk altmış yedi buçuk üçgeninde yirmi iki buçuğun karşısı A ise altmış yedi buçuğun karşısı arkadaşlar A'nın kök iki artı bir katı oluyor. Kök iki artı bir kattır. Peki. O zaman <clears throat> yirmi iki buçuğun karşısı dört ise arkadaşlar altmış yedi buçuğun karşısı nedir? Şu D C'miz, D C'miz nedir? dördün kök iki artı bir katıdır. O da ne yapar? dört kök iki artı dörttür. Bakın dört artı x bir kenarın uzunluğu dört artı x'tir. Bir kenarın uzunluğu dört kök iki artı dört. dörtler birbirini yediler. X'imiz burada ne oldu? dört kök iki olarak karşımıza çıkar. Şöyle de yapılabilir arkadaşlar. Açıortayı kullanırsınız. dört m dersiniz. Şuraya da x m dersiniz arkadaşlar. Bakın şurada. Burada da arkadaşlar Pisagor bağıntısından yapılabilir arkadaşlar. <clears throat> Evet. Şöyle bir sorumuz var. dokuzuncu soru.
A B C'de bir kare, E, F, G, H orta noktalarmış arkadaşlar. Bunlar orta noktalarmış. Tamam, orta noktalarsa şunları ne yapıyoruz? Çiziyoruz arkadaşlar. Evet. Yukarıdaki verilere göre alan şu taralı alanın tüm alana oranını soruyor arkadaşlar. Taralı alan sevgili arkadaşlar, şöyle şunları uzattığım zaman bakın şunları uzattığım zaman burada bir ne oluştu arkadaşlar? Bir kare oluştu. Şuranın alanı arkadaşlar şuradaki karenin alanının yarısıdır. Yani ben buraya S dersem arkadaşlar, buraya S dersem sevgili arkadaşlar, buraya S dersem şuranın alanında ne olur? Şöyle burası da S olur. Burası S ise arkadaşlar şurası da S olur. O zaman burası S ise şuradaki dikdörtgeni gördünüz mü? Evet. Dikdörtgenin yarısıdır arkadaşlar. Yani şu dikdörtgenimizin alanında ne olur? iki S olur. Şu dikdörtgenimizin alanında iki S olur. Dolayısıyla S'in neye oranı? dört S oranı. S'ler gitti. bir bölü dört olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Evet. Güzel bir yeni nesil sorusu arkadaşlar. Bu soru tiplerine hastalar arkadaşlar. Yani bu soru tipleri genellikle çıkıyor. Kenar uzunluğu on sekiz centimetre olan bir kare biçimdeki karton şekil birdeki gibi üç eş parçaya ayrıldığı için altı, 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 on sekiz olur. Şuralar on sekiz, buralar altıdır. Bakın buralar altıdır. Şunları yani bildiklerimizi yerleştirelim arkadaşlar. Burası altıdır. Tamam. Peki X'e nasıl ulaşacağız? Orada sanki bir benzerlik var gibi. Bakın altı, sekiz, on üçgeninden. Burası ondur. Tamam on sekizdir. Burası da sekizdir. Bakın alfa doksan, beta doksan, alfa doksan, beta. Evet, doksanın karşısında ne var? on var. Arkadaşlar kamerayı şöyle şey yapalım. Okey. Alfanın karşısında, doksan karşısında on var. doksan karşısında sekiz var. Demek ki on bölü sekiz oranı var arkadaşlar. Alfanın karşısında altı var. Alfanın karşısında x var. Buradan içler dışlar çarpımı yapacağız. Çarpım yapmadan önce bir sadeleştirme yaptım. beş x eşittir yirmi dört, x eşittir dört virgül sekiz olur. Evet, son sorumuz arkadaşlar güzel bir yeni nesil sorusu. Evet, bakalım ne yapmışlar burada. Kesmişler arkadaşlar. Alanı altı yüz yirmi beş centimetre kare olan A B C D karesi. O zaman alanı altı yüz yirmi beş ise buralar yirmi beş santim oldu. Evet, bunları bir görelim. Şekildeki kağıttan bir kenarı dik kenarın yirmi centimetre olan A E B dik üçgeni kesiliyor. Bu dik üçgen kesilmiş arkadaşlar. Şurası da yirmiymiş. Kesilen dik üçgenin hipotenüsü A D kenarı ile çakışacak biçimde şekil ikideki gibi yapıştırılır. O zaman burası da nedir? yirmidir. Peki bunları gördük.
Şurası yirmi beş ise arkadaşlar burada bir oynama yapalım bakalım. on beş, yirmi, yirmi beş üçgenidir. Peki on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni ise şuradan bir tane dikme indirdiğim zaman Öklit bağıntılarından hatırlarsanız dokuz, on iki, burası on altı kalır. Peki arkadaşlar şurayı da ne yapalım? on beş, şuraya ne kaldı? dokuz kaldı. Burası on iki, burası on altı. Peki. Şimdi şurada arkadaşlar bir dik üçgen çıkartıyorum. Dik üçgen çıkartmamın sebebi hikmeti x'e ulaşmak arkadaşlar. O zaman burası ne oldu? Bakın şuradan şöyle uzattığım zaman şurası on iki idi. Burası on iki idi. Buraya ne kalır? dört kalır. Burası neydi arkadaşlar? on altı idi. on altı. Bakın şuradaki sevgili arkadaşlar dik üçgenimizden faydalanacağız. O dik üçgenimizden nasıl faydalanırız arkadaşlar? Şöyle yaparız. X'in karesi eşittir dördün karesi artı on altının karesi. X'in karesi eşittir on altı artı on altının karesi. Her iki tarafın kare küpünü aldığım zaman bakın x eşittir. İçerisi ne oldu? on altı çarpı on altı parantezinde arkadaşlar on yedi olur. O da dört kök on yedi olarak karşımıza çıkar sevgili arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. A Y T serilerine devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.